Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Bugün elmalı muzlu bir püre yapacağım Mahir Taha'ya.
Elmalı muzlu bir püre yapacağım Mahir Taha'ya. Size de fikir olsun diye bu videoyu çekiyorum.
Size de fikir olsun diye bu videoyu çekiyorum.
Biraz elmam var.
Biraz elmam var.
3 tane kuru üzümüm var çekirdeksiz.
Ve 3 tane kuru üzümüm var çekirdeksiz.
Ben tatlanmasını seviyorum.
Ben tatlanmasını seviyorum.
Biraz da muzum var ama muzu bunlar haşlandıktan sonra
Biraz da muzum var ama muzumu bunlar haşlandıktan sonra çekeceğim.
sirkeliyorum.
Şöyle sirkeliyorum.
Zaten şu hazneye
Zaten o düşecektir. Şu hazneye
biraz su ekleyeceğim.
biraz su ekleyeceğim. Evet.
Kapatacağım. Bir 5 dakikaya ihtiyacım var.
Kapatacağım. Bir 5 dakikaya ihtiyacım var.
5 dakikada
5 dakikada bunlar
haşlanacak. Daha sonra muz ekleyeceğim ve blender'a vuracağım.
haşlanacak. Daha sonra muzu ekleyeceğim ve blender'a vuracağım. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, haşlandı bunlar. Makineyi kapatıyorum. Çünkü içine muzumuzu ekleyeceğiz. Oğlum. <laughs> Mahir Taha da sabırsızlık ediyor. Değil mi Mahir Taha? Aa. Aa. Ne oldu? Aa, ne oldu oğluma? Oğlumun yanına gideyim. Oğlumun yanına gideyim. Tamam, oğlumun yanına gideyim. Evet, muzları da ekledim. Ve çalıştırıyorum. Bakıyorum kıvamı şu an istediğim gibi değil. Biraz daha çalıştıracağım. Evet, bu kadar. Ve kapağını açıyorum. Boşaltıyorum şuraya. Kıvamı görün diye. Şöyle boşaltacağım. Soğuduktan sonra Mahir Taha'ya yedireceğim. Evet arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Hepimizin bebişlerine afiyetler olsun.